Arkadaşlar kuzenim bana bir tane video, sabahtan beri ayı video atıyor. Bakın ben hiç video atmamışım. Yani bana diyorsan bir sürü video atmışsın diyor arkadaşlar. Bir de bakın yani ben video atmış mıyım bu kadar? Bu kadar fazla video atmış mıyım ya arkadaşlar? Video değil ya bunlar. Yani 2-3 tane video atıyoruz. Sonra bana bağırıyor çağırıyor. Arkadaşlar bakın 2 tane video atmış. Görüyor musunuz? 2 tane. Bakın benim attıklarıma bir de bak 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 bak. Bak ananı daha bitmedi. Arkadaşlar bakın bir tane daha video atmış. Sonra bana diyor sen çok video atıyorsun diye. Baksanıza arkadaşlar. Bak bir de daha oyun atmış bir de ya. Bak bir kere daha atmış arkadaşlar. Allah'ım bak bir kez daha atmış. Arkadaşlar görüyor bak bir kez daha atmış sonra bana diyor. Arkadaşlar kuzen sen çok atıyorsun. Kuzen sen çok atıyorsun. Daha bitmedi arkadaşlar. Biraz çıkayım da. Lan gitsene. Arkadaşlar biraz hızlı çıkmam lazım. İki elimle birden yapıyorum. Kuzenim o sen abartmışsın diyor ya. Bir tane video attık hemen. Arkadaşlar iki tane video atsam ne yapacak acaba? İki tane video atsam ne yapacak ya? Terbiyesiz kuzen. Arkadaşlar herkes yorumlara mal kuzen yazsın. Bak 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 bir de. Bak beni ses. Bak beni aramış. Bak beni aramış. Bak attığı video.